İstanbul Harp Akademileri Komutanlığı'nda dün başlayan Dünyada Yeni Güvenlik Anlayışları ve Türkiye'nin Durumu konu sempozyum bugün de devam ediyor. Şimdi arkadaşımız Burcu Göksüzoğlu var karşımızda. Burcu, sempozyumun bugünkü programında neler var? Ayrıntıları senden alacağız.
Harp Akademileri Komutanlığı'nda dünyadaki yeni güvenlik anlayışları, Türkiye'nin durumu ve ihtiyaçları konulu sempozyumun bugün ikinci günü. Sempozyum sabah 9'da başladı ve ilk oturum yapılıyor şu anda. İlk oturumun konusu Türkiye'nin yeni güvenlik ihtiyaçları ve bu oturuma emekli Büyükelçi Gündüz Aktan başkanlık ediyor. Oturumda 6 akademisyen 6 ayrı konuda ekonomik, siyasal, sosyal, teknolojik, hukuksal alanlarda Türkiye'nin yeni güvenlik ihtiyaçlarını anlattılar. En renkli konuşmayı Profesör Doktor Tolga Yarman yaptı. Yarman teknolojik alanda yeni güvenlik ihtiyaçları anlattı ve askerlere şöyle bir cümle sarf etti. Eğer başkalarının silahlarını kullanırsanız bundan sonra o kişilerin iddialarını gerçekleştirmek üzere savaşmak zorunda kalabilirsiniz dedi. Yarman aynı zamanda gelin tank üretelim, tank yerine tank savar üretelim dedi. Yani taarruz silahları yerine Yarman savunma silahlarına ağırlık verilmesini söyledi. Ve şu anda Sayın Yarman yanımıza doğru geliyor. Bir saniyenizi rica edeceğim efendim. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun efendim. Şu anda yayındayız efendim. Ben sizin konuşmanızı aktarıyordum. Sizi şu tarafa doğru alalım.
Peki.
Türkiye'nin teknolojik anlamda yeni güvenlik ihtiyaçları nelerdir?
Şimdi bir defa çok ciddi vahşi bir ormanda olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Benim bugün vermeye çalıştığım çok temel bir mesaj, başkasının silahıyla eğer savaşmak zorunda kalırsanız, savaşıyorsanız günün birinde onun emelleri için savaşmaya sıkışabilirsiniz mesajıydı. Dolayısıyla tabii kuşkusuz en önce sivil sanayimizle uyumlu olacak bir savunma sanayini, milli bir savunma sanayini ve milli savunma zaten konseptini öne çekebilecek, onu yaşatabilecek, onu geliştirebilecek bir yaklaşımı gerçekleştirmek zorundayız. Bu yönde çok ciddi emekler, gayretler, başarılar vardır kuşkusuz Türkiye'de. Ama bence yanlışlar demeyeyim, kusurlar, eksikler de vardır. Yani sivil sanayiye entegre olmayan, ondan güç almayan, onu beslemeyen, kendi içinde bütünleşik olmayan, sivil sanayi yükseltmeyen herhangi bir savunma yatırımı bize ciddi bir yük teşkil ediyor. Zaten dünya kadar borcumuz var. Ayrıca yani silahlarımız da yahut yapıtlarımız da eğer yeterince milli değilse göstermelik olmaya sıkışıyor. Bu açıdan önemli olan dediğim gibi bir defa sivil sanayi kendi içinde sanayi hiyerarşisine uygun olarak yükseltmek.
Ve onun arkasından da savunma sanayini muallakta bırakmamaya özen göstererek muhakkak sivil sanayiye entegre etmeyi ve kendi içinde belli bir hiyerarşi yapısını sağlıklı bir şekilde geliştirmesine özen göstererek gerçekleştirmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Peki efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonu sürecini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Verimli bir modernizasyon mu? Bu önerileriniz var mı? Çünkü Irak Savaşı da yaklaşmakta. Gerçi Amerika'nın yanında yer alıp almayacağımız henüz belli değil ama bunu da göz önünde bulundurarak ben cevabınızı alayım.
Şimdi bence yani konuşmamın bütünselliğini ifade etmek üzere orada da söyledim. Önemli olan herhangi bir şekilde başkalarının kendi çıkarları uğruna geliştirdikleri planlara sürüklenmemeye özen göstermektir. Bu da tabii güçlü bir Türkiye ile olur. Acaba ben savunma sanayi alanında çok ciddi emekler, gayretler olduğunu biliyorum, yakından izliyorum. Dün Turgut Paşa da ifade etti. Genelkurmay J5 Başkanımız. Ama tabii ya bizim akademisyen olarak burada da esasen yıllardır dikkate getirmeye çalıştığım görüşler, geliştirmeye çalıştığımız tespitler uzantısında katmamız gerektiğini düşündüğümüz hususlar vardı. Onları normal süreçlerin uzantısı olarak ayrıca bugün katmaya çalıştım. Yani bugün muhakkak bir mesaj vermem gerekiyorsa şunu söyleyeyim. Yani çok anlaşılır, net bir mesaj. Savunma sanayinin kendi hiyerarşisini geliştirmek demek yahut sivil sanayi hiyerarşisiyle uyumlu bir savunma sanayi hiyerarşisi meydana getirmek demek. Örnekte, somutta şudur örneğin. Tank değil, tank savar yapmaktır. Çünkü tank yapmaya giriştiğiniz zaman normal tank yapımının gerektirdiği sivil sanayi birimlerini elinizde hazır bulmuyorsunuz. İthal etmek zorunda kalıyorsunuz. İthal ettiğiniz zaman sivil sanayiye ister istemez monte ediyor oluyorsunuz. Bu bizi çok fazla ileriye götürmüyor. Yani yavaş yavaş dahi olsa aradan da yani işte zaman geçiyor. Bizler şimdi orta yaşın üzerine geldik. Sizler yavaş yavaş orta yaşa doğru yol alıyorsunuz. Zaman içerisinde sıkmadan, sıkılmadan, bıkmadan, usanmadan buna çalışmamız lazım. Yoksa göstermelik oluyor. Hiç yapmayalım daha iyi. Ayrıca şunu da söylemeye zannediyorum yer olmalıdır. Hibe, bağış, yardım gibi bir takım edinimleri orada söylediğime göre burada da tekrar edebilirim. Ben onur kırıcı buluyorum. Yani değerli komutanlarımız, değerli siyasiler hiç kuşkusuz bu konuda gerekli özeni her zaman sergilemeye Çok dikkatliler. Ama hibeler, bağışlar, yardımlar kısacası bizi atalete teşvik ediyor. Ayrıca yani çok da kişilikli bir çizgiyi, çok da Atatürk'ün gösterdiği Cumhuriyet Türkiye'sinin, Cumhuriyet Devleti'nin gücüyle, yapısıyla, anlayışıyla, onuruyla, gurur anlayışıyla çok da fazla bağdaşır bir çizgi işaret etmiyor demek istiyorum.
Peki Türkiye savunma sanayi bağımsız mı? Yani dışa bağımlı bir hali var mı özellikle de Amerika'ya?
<clears throat> Yani var. Yani bunu söylemem lazım. Ama şimdi çok ciddi de bir bu benim ifade ettiğim görüş. Evet, bizim uzun yıllardır üzerinde durduğumuz, başka çok milli unsurların Genelkurmay Başkanlığımızdan başlayarak üzerinde durduğu çok ciddi bir husustur. Çalışılmaktadır yıllardır üzerinde. Ama evet, yani biz kendi yaptığımız, monte ettiğimiz değil, bize verilen, bavul olarak buraya getirilen, işlevi tamamlandıktan sonra kapatılıp geriye götürülecek olan değil. Bizim kendi var ettiğimiz her teknik birikim son toplamda bize güç katar. Öteki türlü yaklaşmamız karşısında edindiğimiz her edinim bizi zafiyete uğratır. Yani burada silahınız sizin esas silah gücünüz, sahip olduğunuz silahla değil, onu yapabilme gücünüzle ölçülür. Esas teorem budur.
Peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Pelin, öğleden sonra buraya KKTC Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, Türkiye'nin 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve 7. Cumhurbaşkanı Kenan Evren gelecekler ve birer konuşma yapacaklar. Bizler de bu konuşmaları canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz.
Muhabirimiz Burcu Göksüzoğlu ve konuğu Profesör Doktor Tolga Yarman'a teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri HADEP'in kapatılması.
Yani bazı şu aleti kullanacağım.
Yolumuza neler çıktı?
Üç boyutlu ve dört gözlü köfte arama makinesi, köfteci arama makinesi. Şu kafasındaki şapka olan gence yoğunlaşıyoruz. Güvenlik şirketleri bu kameraya bayılacak ama onlar bayılmadan öğle saatlerine mesela Akmerkez'de, mesela Kumkapı'da, mesela Eminönü'nde kendine köfteci arayanlar için. Evet, bu arada kameramanımızın yavaş yavaş delirium krizleri geçmeye başladı. Biraz sonra kendine gelir, elleri sağlamlaşır, tutabiliriz fotoğrafı yerinde. Işık Üniversitesi'nin bulduğu gelecek kurduğu Işık Üniversitesi'nde bulunduğu Gelecek Parkı'nda üniversite ve yeni kurulan teknoloji şirketleri geliştirdikleri yeni konsept ve teknolojileri tanıtıyorlar. Bu konsept ne oluyor? Klozet gibi bir şey mi? Korse gibi bir şey mi? Kopça gibi bir şey mi?
Sen kullanmıyorsun.
<laughs> Kullanmış gibi bir halim var. Masaya sığmıyorum artık.
Bunlardan biri de web kamerası kullanılarak geliştirilmiş sistem. Özellikle güvenlik şirketlerine duyurulur. Kameradan çektiğiniz görüntüleri mini vizörden izliyor ve hırsızları yakalıyorsunuz. Çok enteresan bir alet bu. Böylece birisi beyzbol sopasını kaldırıp kafana geçirmek üzereyken görüp o anı kayda alabileceksin ileride bayramlarda.
Lukunku'nun evinde olsaydı mesela, Lukunku'nun evinde olsaydı böyle bir problem yaşamayacaktı.
Efendim? Aa, Lukunku soyulmuş değil mi? Gelenler de biz de mankeniz diye girmişler içeri. <laughs> Lukunku da kanmış. <laughs> Galatasaray'a geçirmeden zaten program yaparsak Selvinaz Hanım o gün gününe iyi başlayamıyor. Böylece bir Galatasaraylı oyuncunun soyulduğu haberini de size vermiş olduk.
Haberleşme ve bilgi teknolojilerinin sergilendiği dünyanın sayılı fuarlarından CeBIT, tarihinde ilk kez bir Türk üniversitesinin standına ev sahipliği yaptı. Işık Üniversitesi kendi ürettiği ürünlerle fuarda büyük ilgi topladı.
Almanya'nın Hannover kentinde her yıl düzenlenen ve dünyanın en büyük teknoloji fuarı olarak tanımlanan CeBIT'e ilk kez bir Türk Yükseköğretim Kurumu Işık Üniversitesi kendi ürettiği ürünlerle katıldı. Türk bayraklarıyla süslü standa ilgi büyüktü. Çünkü sergilenen cep telefonlarıyla kontrol edilebilen alarm sistemleri, konuşmayı yazıya dökebilen bilgisayar programları, uydu haberleşme sistemleri gibi yaşamı daha kolay hale getiren ürünlerdi. Başta Yunanistan olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesi Işık Üniversitesi'nin ürettiği programlara talip oldu. Çeşitli Avrupa üniversiteleri de ortak proje önerisinde bulundu. Işık Üniversitesi Almanya'daki Türklere de Avrupa standartlarındaki eğitimini ulaştırabilmek için büyük bir anlaşmaya imza attı. Almanya'daki tekstil devi Klaus Stahlmann Enstitüsü ile yapılan anlaşmaya göre hem Almanya'da hem de Şile kampüsünde Avrupa Girişimciliği Yüksek Lisans Programı başlatılacak.
Genç Beyin
Başka sazların da tınıları ulaşacak albümle. Korkarım Gideceksin, hayırlı olsun.
Evet, tabii. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, haberleşme ve bilgi teknolojilerinin sergilendiği dünyanın sayılı fuarlarından CeBIT, tarihinde ilk kez bir Türk üniversitesinin standında ev sahipliği yaptı. Işık Üniversitesi kendi ürettiği ürünlerle fuarda büyük ilgi topladı.
Almanya'nın Hannover kentinde her yıl düzenlenen ve dünyanın en büyük teknoloji fuarı olarak tanımlanan CeBIT'e ilk kez bir Türk Yükseköğretim Kurumu Işık Üniversitesi kendi ürettiği ürünlerle katıldı.
Türk bayraklarıyla süslü standa ilgi büyüktü. Çünkü sergilenen cep telefonlarıyla kontrol edilebilen alarm sistemleri, konuşmayı yazıya dökebilen bilgisayar programları, uydu haberleşme sistemleri gibi yaşamı daha kolay hale getiren ürünlerdi. Başta Yunanistan olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesi Işık Üniversitesi'nin ürettiği programlara talip oldu. Çeşitli Avrupa üniversiteleri de ortak proje önerisinde bulundu. Işık Üniversitesi Almanya'daki Türklere de Avrupa standartlarındaki eğitimini ulaştırabilmek için büyük bir anlaşmaya imza attı. Almanya'daki tekstil devi Klaus Stahlmann Enstitüsü ile yapılan anlaşmaya göre hem Almanya'da hem de Şile kampüsünde Avrupa Girişimciliği Yüksek Lisans Programı başlatılacak.
Ve uzmanımızla konuşmadan önce para hattında gelinen